Selamün aleyküm arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler, günaydın olsun. Bugün kuşlarımızdayız yine. Kuşlarımızı kaldırdık. Özellikle kulamı uçurdum tek. <clears throat> Kulam teke geldi arkadaşlar. Şu an yüksekte uçsa da yavaş yavaş çökecek gibi. Bir de onun en tepesinde Bursa var arkadaşlar. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Siyah beyaz. Arkadaşlar bu kuş biraz kanadı çolak gibi olmuştu. Ben bunu hatta elden çıkarmaya pazara da götürdüm geçen. Pazar videolarımızı izlerseniz. Neyse satılmadı. Satılıyordu da umduğum fiyatı vermediler. Ben de kıyıp veremedim. Ondan sonra yine geldi maşallah. Yavaşça bir ile iki ile gidiyor. Ben de kıyamadım arkadaşlar, vermedim. Geri getirdim. Neyse kuş adam oldu ya. Uçmaya başladı o kanatta. Kanadı da bayağı düzeldi. Yani bu kanadı dediğim de yavruluktan beri öyle. Aşağıda geç çıkardık zaten. Bir süreci vardı. Bekledik derken. Şu anda adam oldu. Uçuyor gibi. Geri gelirse, kaçmazsa bayağı da yükseliyor. Maşallah maşallah. Bu kula ümitliyim arkadaşlar. Şu an yirmi dakikada uçuyor. Şimdi aşağıları çökerse tamamdır. Zamanla güzel de seferlerini yapar. Bursa'mız da en tepede kesiyor. İnşallah kaçırmayız Bursa'yı. Yani şu yaklaşık üç dört aylık bir burs kuş. Görüyorsunuz. Gel gel gel. Bu da yirmi dakikadır uçuyor. Hoppala. Yavaş oğlum yavaş. Şu an kulada dördüncü feleğinde, bir kanadı da beşte. Sık geliyor ama o da inmeye geldiği için normalde yükseğe uçuyordu. Yanında kuş olduğu zaman dedim bunun zamanı gelmiş.
Tek uçma. Biz de öyle yaptık. Arkadaşlar yine değişiklik yaptık. Buraya posta kümesiydi. Mardin'e çevirdik. Dedik ki bu iş olmayacak. Ondan sonra inecek herhalde. Yani postaya ayrı, Mardin'e ayrı, baskıya ayrı uçuramıyorduk. Ben de dedim ki postalar bunların içinde kalsın yine eski düzen. Öyle yapalım. Mardinleri ayırdım arkadaşlar. Mardinler uçuyor, iniyor, atıyorum oraya. Böyle bir düzen tutturduk. Bakalım düzen vazgeçeceğiz mi? Böyle bitecek, göreceğiz hepimiz. Hoppala. İnecek bu. Hoppala indi arkadaşlar. Bu arada Bursa'mı göremiyorum. İnmiş mi Bursa? İnmemiş. İki tane Bursa'mız burada. Şurası yok. Oo, Bursa burada arkadaşlar yine yükselmiş. Geliyor ileride. Geldi Bursa'mızda. Pis, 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 pis. Bunlar hepsi baskı arkadaşlar. O, o da geliyor. Vay da bakın arkadaşlar, ağzını açmış. yirmi dakika yarım saat uçuyor tekte. Ama bir tane iki tane kuş olsun yanında Mardin atayım. O kadar uçmuyor. Kusura bakmayın, Bursa'yı takip ediyorum ya. Bir hafta on gün böyle takip edersek ondan sonra Bursa kuşu akıllıdır. Ama boşuna gitmediği sürece bir şey olmaz arkadaşlar. Bursa alçaldı bayağı. Geliyor. Geliyor. Bakalım damat mı huyu yok da atacak mı inecek. Gel gel. Gel kızım gel. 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 Hala inme niyeti yok. Gel gel.
Hoppala. Arkadaşlar indi. Şunun da ağzını merak ediyorum. Yorulmuş mu? Yorulmuş. Bir Bursa'mız var. İki var. O da uçuyor. Şu zaten eski çikolata. Bununla, bununla bu kardeş zaten. Bu alt kardeş. Onun bir alt kardeşi vardı. Kaçırdık. Şimdi bir de beş tane de aşağıda büyümüş. Onları çıkaracağız. Onlara ayrı bir video yapacağım. Bir de bu arkadaş var sarı. Onları da çıkaracağız inşallah. Onları da uçum ailesine kazandıracağız. Gel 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 gel. Daha sabah bugün. Kulağımızın son durumunu gösterdik. Bursa teryaremizi gösterdik. Allah hayırlısını versin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese selamun aleyküm.